Bura Taşköprü'ye inen grup yolu. Buranın arkasında elli koy var. İlerisinde. Sayın yetkililerimizden gördüğünüz gibi buraya bir çözüm bulmasını istiyoruz Sayın Vali Bey'den.
Doğan'ın Bey var, gelip bakmıyor bize, bizim oyumuzun andırıyor. Milletvekillerimiz var, elli koyun şey oyun almış. Bunlar gelip ilgilenmiyor. İl başkanı, ilçe başkanı gelip bakmıyor. Şimdi buraya kaza kaçınılmazlık. Siz de gördüğünüz gibi yukarıdan giden don oldu mu duramaz. Aşağıdan gelen kalkamaz. Bu da kaza kaçınılmaz yani. Sonuç kaçınılmaz kaza. Bura Kazastra'da yazılmış. Kazastra e, memuru nasıl yazdı burayı benim aklıma vermedi buna. Yani akıl erilecek bir şey değil. Bu yol iki yüz senelik yol. Belki de daha fazla. Yolu Kazastra'yı nasıl yazar yani ben bunu merak ettim. Tapu yazmış bir arkadaşa. Burayı kestiler. Burayı e, köy hizmetleri katoyla alıverdi. Oraya arabayla döktü. Yeri orada. Vallahi dilekçe vermiş şeye, köy hizmetlerine. Köy hizmetleri geldi buradan aldı oraya atıverdi. Buraya verdi ona. Yol daraldı. Yoldan iki arabada geçmek mümkün değil gördüğünüz gibi. Siz de gördünüz. Burada iki araba geldiği an kaza kaçınılmaz burada yani. Ölümü her an burada ölüm var.
Peki ne kadar süredir bu yol böyle?
Bu yer yirmi gündü böyle, yirmi yirmi beş gündü ne gelen var ne giden var buraya. Vallahi yetkili neyle çözüm bulacaksa yetkiliyle bulacak. Biz bilmiyoruz, biz köylü vatandaş biriyiz. Biz neyle buluruz?
Ya ve şimdi kapının yere bakıyor arkadaş. Ya yolda mı ne araya?
Şimdi şuradan şimdi bu adam şurada durması lazım. Burada durar mı araba?
Durmaz. Burada kaza olur efendim.
Öteyen ki kalkabilir mi orada?
Abi şimdi şrampel de yok bak. Şimdi karı kuruyacak ne tarafa kuruyacak adam?
E adamın şurada yol bu. Evet. Baksana neredeydi?
Ekilenmişinden de Aynen öyle.
Yani şurayı çok gelmiş. Şurayı çok gelmiş. Şura az daha ötede olsa hiçbir şey yok yani. Bir metre ötede olsa.
Evet, şrampel dahi kalmamış.
Ya böyle işte şrampalı kalmamış, şey kalmamış.
Sağ olsun. Gidiyorsun. Tekerlekte grubunu biliyor musun? Türkiye'de.
Şöyle bir numara kendine çekim yapıyorsunuz. Siz beraber mi çalışıyorsunuz?
Beraber çalışıyorduk Sözcü'deyken. Ay,
Bizden değil mi?
Bizden.
Bir buçuk metre değil mi herhalde?
Tabii. Laf yok. Şimdi izle, izle. Laf yok.
Evet, öyleydi.
Mecbur.
İmara açtı. sekiz yüz metrekareydi.